Kızlar toplandık, toplandık, toplandık. Normal ile toplandık. Lan kızlar demiş pardon. Bütün çocuklar toplandık, toplandık, toplandık. Sorduk, ide yıplandık, yıplandık, yıplandık. Biz onlardan hoşlandık, hoşlandık, hoşlandık. Şimdi bir de zorlandık, zorlandık, zorlandık. Neyse biz katiliz. Söylemeyelim kardeşim. Merhabalar, ben Ela. Yanına da seni görünce Bela. <laughs> Boy. Ben bu da mı video çekiyor? Efe sen de video çek. <laughs> Lan Derin katil olacağım dedik. Niye böyle oldu? Neyse. Ha, Derin çıkıyormuş. Burada. Neyse ben gerçekten Ela. Yanıma da Bela. Neyse Bela demeyelim ya. Bela demeyelim. Yamoş. Yamoş bizim patronum lan. Ne Yamoşon oldu? Büyük olayım. Tamam. Afik ol. Afik. Afik olan. Afik olan. Afik olan. Arda Afik olur musun? Lan fakir ol demedik. Ha fakir ol. Heh. Afik ol. Afik ol. Afik ol. Lan niye bu Afik ol? Hayla. Lan bebeler giremez. Aha Yaman pırpan istek at. Yamoş. Dırırırırırırır. Lan bunun gözü de hep pişmiş gibi. Efe. Efe devecu. Defecu ne yapıyorsun? Abicim. Ya he he. Döverim ha diyor. He he. Biz katiliz. Tamam lan. Dedi. Lan niye bu büyük harfle yazıyor acaba? Neyse ben kapatıyorum. Bye.